Her şey Almanya'nın yenilmesiyle başlamıştı. İkinci Dünya Savaşı'nda sona geliniyor, Nazi Almanyası kendi başlattığı savaşta yeniliyordu. Bir taraftan müttefikler, diğer taraftan Sovyetler Birliği hızla Berlin'e doğru ilerliyordu. Hitler'in gördüğü rüyalar artık kabusa dönmüştü. Bu ortamda Sovyet lideri Stalin, K G B'nin en yetenekli ajanlarından oluşan suikast timine şu emri verdi. Hitler'i istiyorum, ölü ya da diri. Ancak bu emir yerine getirilemeyecekti. Hitler son kozunu oynadı. Normandiya'ya çıkarma yapan müttefik birlikleri batıdan, Sovyetler Birliği ise doğudan Almanya'ya girmiş, başkent Berlin'e doğru ilerliyordu. Hastalıklı bir ideoloji uğruna tüm dünyayı birbirine katan Nazi Almanyası yenilmişti. Hitler'in tek bir seçeneği kalmıştı. O seçenek yaptıklarının hesabını vermek zorunda kalmadan ya da eski dostu Mussolini gibi olmadan önce intihar etmekti. Her şeyi bitiren bir mermi. İkinci Dünya Savaşı boyunca ateşlenen milyarlarca merminin ardından Hitler'in kendi silahından çıkan tek mermi hikayenin noktası olmuştu. otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beş günü Berlin'deki sığınağında Almanya'nın iki taraftan nasıl talan edildiğine dair haberleri almakta olan Hitler, karısı Eva Braun'u da yanına alarak sığınaktaki odasına çekildi. Önce Hitler'in sadık aşkı Eva kırdı siyanür kapsülünü. Ağızda kırılan kapsül saniyeler içinde etkisini gösterdi. Hitler'in gördüğü son ölüm karısının ölümüydü. Sıra kendisine geldi. Siyanür kapsülünü ağzında kırdı ve işini garantiye almak için tabancasıyla başına bir el ateş etti. Son emri de yerine getirildi. Hitler ölmüştü ama emirleri hala bitmemişti. Cesedi Stalin'in elinde oyuncak olmasın diye ya da aklından her ne geçtiyse yakılmasını emretmişti. Hitler'in son emri de her emri gibi yerine getirildi ve ölümün hemen ardından sığınağın yakınlarında bir yerde Adolf Hitler ve Eva Braun'un cesedi yakıldı. Almanya yeniliyor. Peki ya Hitler? Hitler'in ölümünden bir hafta sonra Almanya resmen teslim olmuş ve mihver devletler mutlak bir yenilgi almıştı. Geride kalanlar için şimdi ortalığı toparlama, yeni savaşlara hazırlanma ve suçluları cezalandırma vaktiydi. Tüm dünyanın cevap beklediği soru şuydu. Almanya yenilmişti ama bu Hitler denilen adam neredeydi? Bu gizli düğüm çene ve diş kalıntılarında mı çözüldü? Stalin'in emrini yerine getirmek için büyük bir hevesle Berlin'e giden Sovyet ajanları Hitler'in yanmış bedenini bulabildiler. Ama tanınmayacak kadar yanan bu ceset gerçekten Hitler'e mi aitti? Bunu öğrenmenin bir yolu olmalıydı. Vardı da. Berlin'de bir diş doktoru. Sovyet ajanları Berlin'in her köşesinde Hitler'in diş tedavisini yapan doktoru arıyorlardı. Onu bulduklarında derhal Hitler'in diş ve çene kemiği kayıtları ile yanmış cesetten aldıkları çene kemiğini karşılaştırdılar. Evet, kayıtlar birbirini tutuyordu. Yani Hitler ölmüştü. Peki yanmış cesede ne oldu? Sovyetlerin elindeki Hitler'e ait yanmış ceset birkaç kez yer değiştirmiş, son olarak Doğu Almanya'da bulunan bir K G B karargahının bahçesine gömülmüştü. Ancak bin dokuz yüz yetmişli yıllara gelindiğinde kalıntıların varlığı ile ilgili haberlerin yayılacağı ve bölgenin bir neonazi türbesine dönüşeceği düşüncesiyle kalıntılar toprak altından çıkartıldı. Hitler'in yanmış cesedi tamamen tekrar yakıldı ve külleri Elbe Nehri'ne serpildi. Hitler kabusu bazıları için devam ediyordu. Sovyetler Birliği garip bir şekilde yıllarca kamuoyu ile bu konuda hiçbir bilgi paylaşımında bulunmadı. Haliyle Avrupa için Hitler kabusu devam ediyordu. Onun ölmediğine inanan çok büyük bir kitle vardı. Bir gün Norveç'te bir kasabada görüldüğü iddia ediliyor, bir başka gün Alpler'de bir çiftlikte yaşadığı ya da denizaltı ile Arjantin'e kaçtığı. Bu dedikodular yayılıp giderken herkesin en büyük korkusu Hitler'in yeniden örgütlenip dünyaya bir kabus daha yaşatmasıydı. Sovyetler yıkılır, arşivler açılır. Hitler'in otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beş tarihinde sığınağında intihar ederek öldüğü ve daha sonra cesedinin yakılarak yok edildiği senaryosu günümüze kadar ulaşan en yaygın teori. Ancak Hitler'in ölümü ile ilgili halen resmi bir doğrulama bulunmuyor. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra açılan arşivlerde bulunan belgeler, raporlar ve Hitler'e ait kalıntılar doğrultusunda bu en geçerli teori ortaya çıkmıştır. Ancak yine de Hitler'in bir dublör kullandığı, Berlin'den kaçmayı başarıp uzun yıllar yaşamaya devam ettiğine dair çok güçlü teoriler de mevcuttur. Sovyetler neden Hitler'in öldüğünü dünyayla paylaşmadı? Sovyetlerin Hitler'in ölümü ile ilgili bildikleri neden uzun yıllar gizli kaldı? Sovyetler Birliği neden böyle bir şeyi gizlemeye ihtiyacı duydu? İşte hikayenin tek cevapsız sorusu bu. Zaten günümüze kadar uzanan tüm Hitler kaçtı konulu komplo teorilerini besleyen şey de işte bu cevapsız soru. Peki Hitler'den geriye kalanlar? Hitler'in çene kemiğinin hala Moskova'daki bir arşivde saklandığı rivayet edilmekte. Hitler'in intihar ettiği Berlin'deki sığınak ise Sovyet ordusu tarafından havaya uçurulmuştur. Günümüzde aynı yerde bir otopark vardır.